Düzce'nin Akçakoca ilçesinde yaşayan ve nüfus kayıtlarına göre yüz yaşında olan Nazmiye Özdemir yıllara meydan okuyor. İlerleyen yaşına rağmen fındık ayıklıyor, bağ bahçe işleriyle uğraşarak adeta gençlere taş çıkartıyor. İlçeye bağlı Ortanca köyünde doğup büyüyen yedi çocuğu ve yirmi dört torunu olan Özdemir, yaşamında bir asrı geride bıraktı. Nazmiye Nine sağlıklı kalmanın ve uzun yaşamanın sırrını her gün tükettiği yoğurt, su ve doğal yiyeceklerin yanı sıra yemek öğünlerini vaktinde yemesine bağlıyor.
Yerim, yoğurt yerim. Süzme şey yerim. Kanat. Kanat yerim kanat. Tavuğun kanadını.
Torununun torununu da gören Nazmiye Nine ilerlemiş yaşına rağmen fındık ayıklıyor, bağ bahçe işleriyle uğraşıyor ve ev işlerinde ailesine yardım ediyor.
Sabah erken kalkar, kahvaltısını hazırlar, saatinde yer, hareketi yerinde. Hani bir şeylerle oyalanır elinde, hani dışarı çıkar, bir şeyler yapmak istiyor.